Unutkanlığı önleyen yiyecekler. Unutkanlık hepimizin şikayetçi olduğu konulardan birisi. Hatta günlük yaşantımızı olumsuz yönde en çok etkileyen durumdur. Arabasını nereye park ettiğini unutanlar, anahtarını asla bulamayanlar, yeni tanıştığı kişilerin isimlerini unutanlar. Bu liste böyle uzayıp gider. Ancak doğru ve düzenli tüketildiği takdirde unutkanlığı önleyen yiyecekler de yok değil. Hafızamızın güçlenmesinde yiyeceklerin ve içeceklerin önemi çok büyük olsa da tek başına yeterli olmayabiliyor. Bu yüzden hafıza güçlendirici bulmalar çözerek çeşitli beyin egzersizleri yapmayı da unutmayın. Şimdi gelelim hafızaya iyi gelen yiyeceklere. Yaban mersini. Gün içinde maruz kaldığımız stres bile hafızanın işlevlerini son derece olumsuz etkilemektedir. Yaban mersini de buna karşı en iyi savunmadır. Özellikle de yaşa bağlı unutkanlığı geciktirmesi bilinen en büyük faydalarından biridir. Kepekli tahıllar. Unutkanlığı tetikleyen en önemli bilişsel olay beynin yeteri kadar oksijen almamasıdır. Bunun için de düzenli kan akışının sağlanması gerekir. Yulaf ezmesi, tam tahıllı ekmekler gibi kepekli gıdalar kan akışını olumsuz yönde etkileyen damar tıkanıklığına karşı koruma sağlar. Yani beyaz ekmek yerine tam buğday veya kepekli ekmek tüketmek uzun vadede hafızanın korunması için oldukça önemli. Kırmızı soğan. Kırmızı soğan, kuersetin adı verilen bileşen bakımından oldukça zengindir. Bu bileşen hafızayı geliştirmek ve unutkanlığı önlemek için çok güçlüdür. Kırmızı soğan aynı zamanda iyi de bir folik asit kaynağıdır. Nar. Antioksidan özelliği bulunan bu kahraman meyve vücudun bozulan hücre yapısını onarır. Bu da unutkanlığa iyi gelir ve beyin hücrelerini korur. Bitter çikolata. Antioksidan etkisi bulunan bir diğer yiyecek olan bitter çikolata, unutkanlığı önleyen besinler arasındadır. Ayrıca içinde bulunan kafein konsantrasyonu arttırır. Bu arada çikolatanın olumlu etkilerinden faydalanabilmek için yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında kakao içeren bitter çikolatalardan yemelisiniz. Ispanak. Folik asit ve mineraller bakımından oldukça zengin olan ıspanak, hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı önler. Folik asit, Alzheimer hastalığından korunma ve yaşa bağlı unutkanlığın tedavisi için önerilen vitaminler arasında ilk sırada yer alır. Somon balığı. Somon balığı artık hepinizin bildiği gibi omega üç bakımından oldukça faydalıdır. Aynı zamanda güçlü de bir protein kaynağı olan bu balıklar insan vücudunun genel sağlığının korunmasına da katkıda bulunur. Unutkanlığın önüne geçmek istiyorsanız masanızdan balıkları eksik etmemelisiniz. Kuru yemişler. Ceviz, fındık, kaju, badem, yer fıstığı, ay çekirdeği, susam, keten tohumu gibi E vitamini bakımından zengin olan kuru yemişler, içerdiği yağ asitleri sayesinde unutkanlıkla savaşan kahramanlar arasında. Her gün bir avuç kadar istediğiniz bir kuru yemiş tüketmeniz önerilir.
Domates. Domatesde bulunan likopen adlı madde de güçlü bir antioksidandır. Beynin ve zekanın gelişimini destekler. Bu da sağlıklı bir hafızaya yol açar. Kırmızı et. Unutkanlığın en önemli sebeplerinden birisi de hepimizin bildiği gibi B on iki eksikliğidir. Yoğun iş temposu, ağır çalışma koşulları ve doğal yetiştirilmeyen besinler nedeniyle B on iki vitamini eksikliği ortaya çıkar. Haftada üç kez kırmızı et ya da günlük süt, yoğurt, peynir, yumurta tüketmek vücuda yeterli B on iki vitaminin alınmasını sağlayacaktır.